Bir de gazete manşetlerine bakacağız değerli izleyenler. Basında bugün bölümümüzde ilk gazetemiz Yeni Yaşam Gazetesi olacak. Yeni Yaşam Gazetesi Mahirlerden mazlumlara genç başaracağız manşetiyle çıkıyor değerli izleyenler bugün. Önder Apo'nun 4 Nisan doğuş gününe ilişkin bir haber değerli izleyenler. Gençler bir yürüyüş başlatmışlardı. Yeni Yaşam Gazetesi de bu haberi manşetten görüyor. İlk haberle başlayalım. Gençler Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü ve demokratik toplum için Amara'ya yürüyor. Mahirlerden mazlumlara genç başaracağız. DEM Parti Gençlik Meclisi Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın 76. yaş günü dolayısıyla Amed'den Rıha'nın Halfeti ilçesinin Amara mahallesine gerçekleştireceği yürüyüşün startını verdi. Gençlerin demokratik toplumla özgürlüğe yürüyoruz şiarla gerçekleştirdiği yürüyüş 4 Nisan'da Amara'da sonlanacak. Kürtçe ve Türkçe yazılı özgürlüğe yürüyoruz önlükleri giyen gençler genç başladık, genç başaracağız diyerek Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğünü haykırarak yola çıktı. Ortak açıklamada Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın çağrısına sahip çıkmak ve demokratik toplumu inşa etmek için yola çıktık. Mahirlerden İbo'lara, denizlerden mazlumlara, Hakilerden Hayri Durmuşlara kol kola giden Türkiye ve Kürdistan devrimi demokratik Türkiye ve özerk Kürdistan ile anlamını tamamlamaya en yakın anındadır. Dönem kol kola devrime yürüme ve tarihe rengini verme dönemidir şeklinde beyan edildi değerli izleyenler. Elbette yine büyük bir coşku ve kararlılıkla gençlerin öncülüğünde 4 Nisan kutlaması gerçekleşecek. Gençler gece saatlerinde Severek'teydi. Yine bugün gün içerisinde Riha'da hareket etmeye devam edecekler ilçe ilçe. Birçok kişi de yanlarına geliyor değerli izleyenler. Halklar karşılıyorlar ilçe girişlerinde büyük bir coşku seli olduğunu da tekrardan belirtelim. Son zamanların belki de tarihin en büyük 4 Nisan kutlamalarından birine sahne olacak Amara'daki 4 Nisan kutlaması. Abdullah Öcalan'dan sahiplenmeye selam. İmralı cezaevinde tutulan Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan ile tutsaklar Ömer Hayri Konar, Hamili Yıldırım ve Veysi Aktaş Ramazan Bayramı izni kapsamında yakınlarıyla görüşme gerçekleştirdi. Abdullah Öcalan'ın yeğeni Ömer Öcalan ve kardeşi Mehmet Öcalan, Konar'ın kardeşi Ali Konar, Yıldırım'ın kardeşi Polat Yıldırım ile Aktaş'ın kız kardeşi Sabiha Aslan İmralı Adası'na giden isimler oldu. DEM Parti Riha Milletvekili Ömer Öcalan sanal medya hesabından Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın şu mesajını paylaştı. Nevroz'da halkımızın barış ve demokratik toplum çağrısını büyük bir coşkuyla sahiplenmesini selamlıyorum. Tekrardan halkımızın Nevroz'unu ve Ramazan Bayramı'nı kutluyorum şeklinde açıklama yapıldı değerli izleyenler. Önder Apo'nun yine bu mesajı verdiği Ömer Öcalan tarafından paylaşıldı.
AKP sürecin zeminini bozuyor şeklinde bir başlık var değerli izleyenler. Nezahat Doğan yine CHP milletvekili Sezgin Tanrıkulu ile yaptığı bir söyleşi, bir röportajı paylaşıyor. CHP milletvekili Sezgin Tanrıkulu ile siyasi operasyonları, sokağın itirazını ve bunun sürece etkisini konuştuk. Bir taraftan silahsızlanma, örgütün kendisini feshetmesi tartışılırken diğer taraftan bu meselenin demokratikleşmesine yardımcı olan girişimlerin mahkum edilmesi AKP'nin niyetini sorgulamamıza neden oldu. CHP'nin işin içinde olması kutuplaşmayı en aza indiren bir zemin sağlar. AKP bu zemini bozan girişimler yapıyor. Benim önemsediğim Kürtlerde ve Türklerde oluşmuş duygu ortaklığının bozulmamasıdır. Çünkü AKP öncelikle bunu hedeflemektedir. Hükümet uygulamalarıyla bilinçli olarak parlamentoda süreçle ilgili olası demokratik zemini ortadan kaldırıyor şeklinde belirtmiş Sezgin Tanrıkulu, CHP'nin Ahmet'teki milletvekili değerli izleyenler. Yine sürece ilişkin bu değerlendirmelerde bulunuyor. Elbette yine antidemokratik uygulamalara da dikkat çekiyor. Bunun üzerine bunun süreci baltaladığını düşünüyor değerli izleyenler. Açıklamasında bunlara yer vermiş. Baskılara karşı ekonomik boykot başlıklı bir diğer haberde ise İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve birçok belediye görevlisinin gözaltına alınması ve tutuklanmasıyla başlayan protesto eylemleri yüzlerce kişinin tutuklanmasına rağmen haftalardır sürerken üniversite öğrencileri ekonomik boykot başlattı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in isim isim açıklayarak başlattığı ekonomik boykot öğrenciler tarafından 2 Nisan'da genel bir satın almama gününe dönüştü. ODTÜ ve birçok üniversiteden öğrencilerin eylem komiteleri 301 gencin tutuklu olmasına yönelik tepki göstererek genel boykot ilan etti. Tutuklu bulunan İmamoğlu da boykota destek verdi şeklinde belirtiliyor. Yine dün gelişen bir diğer haber değerli izleyenler gece saatlerinde açıklandı. AKP'nin Ticaret Bakanı bir açıklama yaptı. Bu boykotun soruşturmaya tabi tutulacağını ve yine cezai işlem uygulanacağını söyledi değerli izleyenler. Muhtemelen boykot işe yaradı ki iktidar tarafından da böyle bir açıklama geldi değerli izleyenler. Boykot bugün de süreceği belirtiliyor. Gençlerin öncülüğünde aslında bir boykot var. Diğer taraftan CHP'de yine İmamoğlu tutuklandıktan sonraki zamanda birkaç şirketin ismini vererek bu şirketlerden satın alınmaması gerektiğini belirtmişti ama üniversite öğrencileri genel bir boykot çağrısı yaptı. Satın almama, tüketime karşı aslında bir boykot çağrısı yaptı. İşte AKP'li Ticaret Bakanı da buna karşı bir soruşturma başlatıldığını belirtti dün gece saatlerinde. Sincar ve Kuriş'in katilleri salındı başlıklı bir diğer haberi de sizlerle paylaşacağız Yeni Yaşam Gazetesi'nden. Kürdistan'da özgürlük mücadelesine karşı devletin bir aparatı olarak kullanılan Hizbul Kontrol Örgütü hazırlanan iddianamelere göre 526 kişiyi katletti.
AKP Kürtlere karşı çöktürme planı devreye sokmasının ardından Hizbul Kontra ile işbirliğine girerek bir kez daha Kürtlere karşı kullanmaya başladı. Yazar Konca Kuriş ve HEP milletvekili Mehmet Sincar'ın da aralarında bulunduğu 24 kişiyi öldürmekten hüküm giyen Hamit Çöklü, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kararıyla serbest bırakıldı. 2011 yılında 400'ün üzerinde olan tutuklu Hizbul Kontra üyelerinin büyük çoğunluğu çeşitli tarihlerde tahliye edildi. Birçok yurttaş ise af kararına katiller salınırken siyasetçiler, öğrenciler, iktidarı eleştirenler hapiste tepkisinde bulundu değerli izleyenler. Aslında Hizbul Kontra üyelerinin serbest bırakılması yeni değil. Bir uzun zamandır bu devam ediyor değerli izleyenler. 2015'ten bu yana aslında parça parça böyle kıyım kıyım geldiler ve bugüne kadar da birçok Hizbul Kontra üyesini serbest bıraktılar. En son 400'ün üzerinde tutuklu vardı değerli izleyenler. Ancak bu sayı şu anda 50'nin altına düştü olduğu söyleniyor değerli izleyenler. Yine avukatların yaptığı açıklamalara göre diğer taraftan işte Sivas'taki Madımak katliamı olayı gibi diğer insanlığa karşı işlenen suçlarda olduğu gibi yine bunların suçları da serbest bırakılıyor tek tek değerli izleyenler. En son JITEM davası da yine bu sene içerisinde düşürülen bir diğer davaydı. Yani süreç devam ederken bir diğer taraftan da hukuki olarak Kürtlere ve diğer Türkiye'de yaşayan diğer halklara karşı işlenen suçlular da serbest bırakılmaya devam ediliyor. Diğer taraftan da Kürt siyasetçiler, yine iktidarı eleştiren diğer kesimler, demokratik kitle örgütleri, öğrenciler cezaevlerinde tutulmaya, hapishanelerde tutulmaya devam ediyor değerli izleyenler. Bu da yine gelen diğer bir eleştiri konusu olarak yerini koruyor gündemde. Amara'da Doğum Günü Festivali başlıklı diğer bir haberle başlayalım değerli izleyenler. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın 76. yaş günü dolayısıyla 3-4 Nisan'da tarihinden itibaren Riha'nın Halfet ilçesinde festival düzenlenecek. Demokratik Kurumlar Platformu öncülüğünde Abdullah Öcalan'ın doğduğu Amara Mahallesi'nde festivale dair açıklama yapıldı. Açıklamada herkes demokratik toplum çağrısına güç vermeye davet edildi şeklinde belirtiliyor değerli izleyenler. Yine Yeni Yaşam Gazetesi Amara'daki festivale ilişkinde bu haberi paylaşıyor. Demokratik toplum çağrısına ilişkin yapılan yorumları da burada sahiplenmesi gerektiği çağrılarında manşetten görüyor Yeni Yaşam gazetesi bugünkü sayısında. Bir de Yeni Özgür Politika'ya bakacağız. Yeni Özgür Politika'da elbette gündemdeki ana madde, ana yerini koruyan Amara yürüyüşü ve Amara'da kutlanacak olan festivale manşetini taşıyor değerli izleyenler. Amara'ya özgürlük yürüyüşü manşetiyle çıktı bugün Yeni Özgür Politika gazetesi. Yine gençlerin yürüyüşüne ilişkinde bir görüntü paylaşılmış. Coşkuyu görüyorsunuz değerli izleyenler. Aslında bu çok küçük bir bölümü. Ahmet'ten başladılar. Ahmet'te start aldı yürüyüş. Dün gece saatlerinde Severek'e ulaştı. Bugün Riha'nın diğer ilçelerinde de yine yürüyüş devam edecek değerli izleyenler. Gençlerin yarın akşam saatlerinde, yani 3 Nisan'ın akşam saatlerinde Amara'ya ulaşması bekleniyor. 3 Nisan'ın akşamından 4 Nisan'a kadar, yani iki gün neredeyse büyük bir festival havasında Önder Apo'nun doğuş günü, Kürt halkının doğuş günü burada kutlanacak festival havasında.
DEM Parti Gençlik Meclisi Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın 76. yaş günü dolayısıyla Amed'den Amara köyüne yürüyüş başlatmıştı. Gençlerin demokratik toplumla özgürlüğe yürüyoruz şiarla başlattığı yürüyüş 4 Nisan'da Amara'da sonlanacak. DEM Parti Gençlik Meclisi yaptığı açıklamada Önder Apo'nun fiziki özgürlüğünü sağlanana dek alanlarda olacaklarını belirtti. Şeyh Said Meydanı'ndan Kürdün kendini yönetme talebinin yok sayıldığı meydandan Türkiye ve Kürdistan gençliği olarak çağrının yürüyüşünü başlatıyoruz. Barış ve demokratik toplum çağrısını selamlayan gençler Amed, Severek, Helvan ve Raha'dan geçecek yürüyüşümüz 4 Nisan'da Amara'ya ulaşarak yeni bir başlangıcın ilanını tamamlayacaktır. Herkesi bu görkemli yürüyüşte yer almaya, Bakur gençliğinin dirilişine tanıklık etmeye çağırıyoruz şeklinde açıkladı DEM Parti Gençlik Meclisi. Önder Apo'dan halka selam. Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan halkın Nevroz'da barış ve demokratik toplum çağrısını büyük bir coşkuyla sahiplenmesini selamladı. Yine Ramazan bayramlarını ve Nevroz'un görkemli geçmesini de kutlamıştı Önder Apo değerli izleyenler. Yine Yeni Özgür Politika Gazetesi de bu haberi de manşetinden görüyor değerli izleyenler. Bir de sürmanşete bakalım. Sürmanşette ise Le Pen'in aslında bir görüntüsü var. Fransa'nın aşırı milliyetçi lideri Le Pen'in 5 yıl ceza alması ve 5 yıl siyasetten men edilmesi ve 4 yılda ceza alması büyük bir yankı uyandırmıştı aslında Avrupa'da. Yine faşistler üzgün başlığıyla Yeni Özgür Politika'da bu haberi görüyor. Avrupa fonlarını zimmetine geçirmekten suçlu bulunan aşırı sağcı lider Marine Le Pen'e yönelik yasak kararı geniş yankı uyandırdı. Dünyanın dört bir yanından milliyetçi, faşist ve popülist isimler destek verme yarışına girdi şeklinde belirtiliyor. Bahçeli iktidarı uyarıyor. Yine manşetten görülen bir diğer haber ise Devlet Bahçeli, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamaya ilişkin değerli izleyenler. Bu açıklamaya ilişkin aslında birçok kesimden de çağrılar geldi, yorumlar geldi. Yine bunlardan bir tanesi de DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit'in yaptığı açıklamaydı. Devlet Bahçeli'nin açıklamalarının iktidara da uyarı niteliği taşıdığını söyledi. En nihayetinde süreci yürüten onlar. Üzerinden bir ay geçmesine rağmen somut adım atmayan hükümetin kendisidir. İktidar hızla adım atmalı dedi. Uzarsa sabote edilir. Sürecin uzaması halinde sabote edilme riskinin arttığını belirten Koçyiğit, Bahçeli'nin reform vurgusunu değerli bulduklarını belirtti ve ekledi. Yasal düzenlemeler yapmadan sadece PKK'nın silah bırakmasıyla Kürt sorununun çözülmeyeceğini biliyoruz şeklinde belirtti. Yine Gülistan Kılıç Koçyiğit, DEM Parti Grup Başkan Vekili değerli izleyenler. Geçtiğimiz günlerde MHP lideri Devlet Bahçeli bir açıklama yapmıştı. Açıklamasının geniş bir bölümünü aslında sizlerle paylaşmıştık. Açıklamasının büyük bir bölümünü iktidara yönelik olarak yorumladı aslında Bu açıklamayı okuyan herkes. Çünkü bir adım atılması gerektiğini, artık bir yasal düzenlemeler içerisine girilmesi gerektiğini söylüyordu. Bazı temenniler vardı ancak hala henüz somut bir adım da atılmış değil değerli izleyenler. Önder Apo ile yapılan 27 Şubat'taki görüşme ve en son 31 Mart'ta yapılan aile görüşmesi dışında da bir görüşmenin yapılmadığını da tekrardan belirtelim. Avukat görüşü hala yapılmadı. Avukat görüşleri 4 yıldır yapılmıyor. Yani bir tecrit hala söz konusu değerli izleyenler. Tecrit henüz kırılmış değil. Diğer taraftan henüz meclise de bir genelge gelmedi. Mecliste de bu konu tartışılmadı. Sivil toplum örgütleri kendi aralarında tartışıyorlar. Çağrılar oluyor, saldırılar devam ediyor. Ancak bir şekilde işte MHP lideri Devlet Bahçeli artık adım atılması gerektiğini, bir sabote edilme riskinin olduğunu söylüyor. Ancak iktidar kanadının bunu ne kadar dinlediği de meçhul değerli izleyenler. Bu da yine gelen eleştiriler arasında yer alıyor. Bir yanım içeride kaldı başlıklı bir haber daha paylaşacağız değerli izleyenler. Güler Bilen'in fotoğrafını paylaşmışlar. Güler Bilen 32 yıl Türk Devleti'nin hapishanelerinde kaldı. 32 yıl, 16 yaşında, 17 yaşında girmişti hapishaneye ve 32 yıl sonra tahliye edildi. Fotoğrafına yer verilmiş. Geçtiğimiz günlerde Tülay Hatimoğulları da Adana'ya giderek kendisiyle görüşmüştü değerli izleyenler. Güler Bilen 17 yaşında tutuklandı ve 32 yıl sonra özgürlüğüne kavuştu. Bilen, bir yanım içeride kalıyor. Birlikte yaşadığın, ailenden daha çok birlikte paylaştığın insanlar senin ailen oluyor. Çok hüzünlü çıktım. Sadece müebbet değil, 5 yıl yatan da geride bıraktığı insan oldukça bunu yaşıyor diyor Güler Bilen değerli izleyenler yaptığı açıklamada. Çin Tayvan'ı kuşattı başlıklı bir de dünyadan bir haber paylaşalım. Çin, Tayvan'ı çevreleyen geniş çaplı askeri bir tatbikat başlattı. Çin yönetimi tatbikatın Tayvan'ın bağımsızlığını savunan güçlere sert bir uyarı ve caydırıcı olacağını belirtti. Tayvan Savunma Bakanlığı da tatbikatı Çin'in provokasyonu olarak nitelendirdi. Tayvan Cumhurbaşkanlığı Ofisi de Çin'in Batı Pasifik'te hegemonya kurmayı hedeflediğini belirtti. İstanbul Barosu ile alakalı bir haber var değerli izleyenler. İstanbul Barosu da aslında yönetimi değiştirilen bir diğer baroydu değerli izleyenler. Önce Ekrem İmamoğlu'ndan önce aslında bu karar başladı. İstanbul Barosu arkadaşlarımız, gazeteci arkadaşlarımız Kuzey ve Doğu Suriye'de şehit düştüğü için Nazım Daş'tan ve Cihan Bilgin'den bahsediyorum. Şehit düştüğü zaman bir açıklama yapmışlardı. Gazetecilerin katledilmesinin suç olduğunu belirtmişlerdi. Bu kapsamda aslında yönetim değişmişti. Yönetimden bir kişi de tutuklanmıştı değerli izleyenler. Bu kapsamda hem Kürdistan'da hem de Türkiye'de birçok barodan açıklama gelmişti. İstanbul Barosu'nda Kürtlerin de yer aldığını belirttiği için ve belirtildiği için İstanbul Barosu'nun böyle bir yönetim değişikliğine gittiğini ve iktidarın hedefine girdiğini belirtiyorlar. Yine bu da gündemdeki bir diğer konu, bir diğer tartışma değerli izleyenler. Bir de son olarak Evrensel Gazetesi'ne bakacağız. Evrensel'in manşetine bakacağız. Evrensel Gazetesi de bu kimin emniyeti manşetiyle çıktı bugün. Kendisini itiraz eden herkese düşman hukuku uygulayan iktidar Şimdi de milyonların sokağa döküldüğü bir dönemde savaşa hazırlanır gibi ihaleye çıktı. Açlık, yoksulluk ve adaletsizliğe çare olunmazken Emniyet Genel Müdürlüğü milyonlarca fişek, yüz binlerce biber gazı, on binlerce yüz tanıma sistemi ve elektronik kelepçeyi içeren kapsamlı protesto kontrol ekipmanları alacak şeklinde belirtti değerli izleyenler. Evrensel Gazetesi bugünkü manşetinde protestolar devam ediyor bir taraftan. Diğer taraftan da gençlerin de boykot çağrıları vardı değerli izleyenler. Evrensel Gazetesi de elbette bu kapsamda Türk Devleti'nin alacağı yeni protesto ekipmanlarının haberini paylaşıyor. Bir taraftan ekonomik kriz, diğer taraftan böyle gereksiz harcamalar yapıldığına dair eleştiriler yapılıyor. Evet, basında bugünün sonuna geldik. Medya Köşesi bölümümüzde devam ediyor.